Anaya bak anaya, bedel üç beş babaya. Gözlerin ana görsün, kızdırırsan görürsün. Hem iyi kalplidir, hem de gaddar. Bizim anada ne yollar var. Anaya bak anaya, bedel üç beş babaya. Anaya bak anaya, bedel üç beş babaya. Huyu kurusun, biraz dayıdır, iyilik etmeye bayılır. Şakaya gelmez ama şakacı da sayılır. Anaya bak anaya, bedel üç beş babaya. Anaya bak anaya, bedel üç beş babaya. Zalimi tepeler, acizi kollar, zekadan yana şeytanı sollar, ana bizden yana. Helal sana bu yollar. Anaya bak anaya, bedel üç beş babaya. Anaya bak anaya, bedel üç beş babaya. Anaya bak anaya, bedel üç beş babaya. Anaya bak anaya, bedel üç beş babaya.
Portakal Hanım, Ceylan'ınız hazır. Ay tersim döndü. Özür dilerim Ceylan Hanım, portakalınız hazır.
Daha filmin ilk dakikasında uçmaya başladık. Sanırım en uçuk bölüm bu olacak.
Bu hafta herkes aklını oynatacak, aklını! <laughs> Görülmemiş, duyulmamış bir olay bu be! <laughs> Hey! Anayı da Şehmuz'u da yaktım, yaktım! İşte bitti, her şey tamam. Ceylan, Ceylan! Köşeyi döndük, döndük, köşeyi döndük!
Ne diyor yine bu adam?
Köşeyi dönmüşsünüz efendim, hayırlı olsun.
Nasıl döndük acaba?
Nasıl biliyor musun? Bilmiyorsun tabii. Bunların sayesinde. Bu ne bu? Bil bakalım.
Bilmiyorum ve merak da etmiyorum.
Dinle Ceylan. Bu bir senaryo. Ve ben yazdım. İşte bununla döneceğiz köşeyi. He?
Ayol senaryo yazıp da köşe dönülür mü? Burası Avrupa mı?
Dinle Ceylan. Bugün tam yirmi altı hafta oldu. Yani altı aydan fazla oldu ana dizisi başlayalı. Ve ben hala köşeyi dönemedim.
Bu senin başarın hayatım. Demek beynin yeterince çalışmıyor.
Ama artık çalıştı. yirmi altı haftanın sonunda her şeyi alt üst ediyorum. Anayı ve Şehmuz'u mahvedeceğim. Hepsini. Herkes aklını oynatacak. <laughs>
Beni anlamaya çalış Çağla. Kendimi pek iyi hissetmiyorum.
Sence başka bir neden yok değil mi Akif?
Hangi konuda?
Bir müddet görüşmeyelim dedin ya. Yani başka bir kız filan.
Saçmalama lütfen. Sınavlar ağırlaştı iyice. Belki de geçici bir yorgunluk benimki.
Nasıl istersen Akif. Dilediğin zaman görüşürüz. Beni eve bırakacaksın değil mi?
Elbette Çağla. Anlıyorsun değil mi? Senden ayrılmak falan istemiyorum. Fakat sanki irademi kaybettim.
Sanırım biraz dinlensen iyi olacak.
Haklısın. Bu yaptığımız bir çılgınlık. Bunu biliyorum. Ama elimde değil. Elimde değil işte.
Ellerin ellerimde işte. Gözlerin gözlerimde. Dizlerin dizlerimde. Biz iki çılgın sevgiliyiz. Delicesine sevdalıyız. Biz ayrılamayız.
Tanrı korusun Leyla. Bana ayrılıktan söz etme. Fakat bu aşk nasıl başladı, nasıl gelişti anlamıyorum. Hı? Yönetmen bey?
Ben de anlamıyorum.
Anlamıyorum, anlamıyorum Kel Behzat. Ben iş güç dinlemem, çabuk buraya gel. Hani bu gece birlikte olacaktık, yalancı keltoş. Hmm. <laughs> Bak karışmam. Gelince kafana bidik bidik yaparım sonra. Hadi kırma beni. Hmm. Hani ben senin bir tanecik kuşundum. Bekletme beni daha fazla, gel artık.
A- a- Ana kaka kafayı yedi.
Şehmuz duyarsa intihar eder. Ana Kel Behzat'a sırılsıklama aşık.
Peki barda ne işi konuşuyorsun? Reklam işi mi?
Öf! Reklamcı Engin Bey'le beraberim. Önemli bir iş. Seninle yarın görüşürüz. Hadi hoşça kal. Öf! Sırnaşık kadınlardan nefret ederim. Neyse, evet Engin Bey. Şimdi benim sarı çiçeğimin reklam filmini konuşalım.
Tabii Behzat Bey.
Müşfik erkek sarıl bana. Hep böyle şefkat göster.
Göstereceğim, göstereceğim. Evet Engin Bey, konuşun.
Aylin Hanım'ı yakın plan çekeceğiz. Maşallah gözleri çok güzel. Harika bir reklam olacak.
Yakışır benim sevgilime.
Ruh çeker bedeni, gizemi gezinir arzunun, kavurur kızgın bir yelteni. Anımsarsın aşık olduğunu, yürek ansızın deli bir kısrak, dudaklar iki deli, dudaklar iki tutsak, üşüyorum sar beni. Nasıl şiir ama?
Şiir güzel de sen şiirden daha güzelsin. Biliyor musun Ceylan?
Neyi biliyor muyum? Söyle, konuş hadi. Hadi Şehmuz konuş.
Konuşamıyorum.
Konuş. yirmi altı haftadır seni dinlemeye hasretim. Konuş bir tanem.
Her durumda dövüşürüm de her durumda konuşamam bebeğim.
Peki başka ne yapabilirsin?
Bir takım sosyal faaliyetler.
Dinle Civciv. Artık birbirimize kelek yapacak halimiz yok. Bir araya gelelim de şu işi konuşalım. Ne zaman mı?
Hemen bugün, bugün.
Hasib'in kahvesine gelsinler.
Bugün saat ikide sizi Hasib'in orada bekliyorum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biliyorsunuz Ana da Şehmuz Baba da iyice zırvalamaya başladılar. İşi gücü serdiler.
Biliyoruz. Üç kuruş maaşa talim ediyoruz. İşe dalmadıkları için de prim alamıyoruz.
Be, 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 ben istifa etmeyi düşünüyorum ya.
Biz de aynı şeyi düşünüyoruz.
Zaten bunu konuşmak için buluştuk.
Dinleyin arkadaşlar. Biz artık bu işi bırakıyoruz. Bundan sonra birbirimize düşman değiliz.
Değiliz tabii. Herkes kendi yoluna.
Hakkınızı helal edin.
Biz de işi bırakıyoruz.
Ne oluyor, ne bitiyor, bunlar nereye gidiyor? Sahi beyler, bu nasıl konu? Ne olacak bu işin sonu? Yoksa dizi bitiyor mu? Bir efsane çöküyor mu? Ana, ana, ana. Ekrandan siliniyor mu? İşte jilet işini buldu. Mahallede manav oldu. Civciv yaptı güzel bir hesap, köşe başında açtı kasap. Kungfu yolda bir yer kaptı, hemen işportayı açtı. Vites devam etti yine, takside kendi işine. Aslan yürekli verdi son bu hayata, oldu garson. Çaycı kızla ispiyoncu evlendi ve mutlu oldu. Dağıldılar eni konu, sahi beyler bu nasıl konu? Yoksa dizi bitiyor mu, bir efsane çöküyor mu? Ana, ana, ana. Ekrandan siliniyor mu?
Ana.
Sayın seyirciler, şu anda aldığımız bir habere göre yılın dizisi Ana'da bir takım acayip, uçuk, manyak gelişmeler olmaktadır. Saçmalığı ile tanınan bu muhteşem dizide rollerin birbirine karışması, halkın aklının karışmasına yol açmıştır. Şu anda halkın aklı karışıktır. Terörden, zamlardan, pahalılıktan, enflasyondan sonra bir de anadan dolayı halkın aklının karışması bizim de aklımızı karıştırmıştır. Şimdi bu konuyla ilgili görüntüleri ekrana getiriyoruz.
Dün gece on on buçuk arası falandı. Ben tabii anayı izliyordum. Hanımla çocuklar falan. Birden cırk etti.
Ne cırk etti?
Cırk etmedi de yani. Şak dedi. Birden her şey alt üst oldu. Şehmuz Ceylan'la işi pişirdi. Ana Kel Behzat'a aşık oldu. Leyla Akif'e tutuldu. Bir sürü olay. Korktuk tabii. Ben hemen evden fırladım. Baktım üst kattakiler de koşarak bize geliyor.
Ben bunun üstünde oturuyorum.
Ezilmiyor mu?
Buyur.
Neyse devam edin.
Şimdi hadise anında ben mutfaktaydım, çayı indiriyordum. Gelin önce sesledi. Baktım benim damat da tepiniyor. Çocuklar ağlaşıyor. Odaya vardım, ne görem? Ekrandaki şeyler yani nasıl diyem bilmiyorum. Rollerin kişisel nitelikleri, duyarlılıkları ve tavırları. Sanki bir ihtiyan bir anlayışla epik değişime uğramış.
Evet sayın seyirciler. Ananın durumu herkesin aklını cozutmaya devam ediyor. Bakalım neler olacak.
Ben sevilmeyecek adam mıyım ana? Beni sevmen çok doğal gaz. Aman çok doğal.
Beni eğlenmeye götürürken o sarı kızı da götürmen şart mı?
Bundan sonra o da bizimle birlikte yaşayacak. Buna katlanamazsan çeker gidersin.
Hain adam!
Bütün projelerim senin yüzünden yattı. Şimdi intikam sırası bende.
Ah! Ben bir zalime aşık olmuşum. Peki niye oldum, niye?
Aylin Hanım geldiler.
Buyursunlar, buyursunlar.
Buyuruyorlar zaten.
Hoş geldin sarı mimozam, hoş geldin. Bu ne güzellik, genç ve güzel sevgilim.
Şımart beni Kel Behzat.
Gel Behzat sana kurban olsun canım. Hmm.
Canım benim darling.
Sen de benim my darling.
Şimdi size bir soru.
Hadi kel kel, aman hadi sor sor.
Acaba nedir, nedir?
Bilin bakalım bu şahane kulüpte neden bizden başka kimse yok?
Fazla masraf olmasın diye, figüran parası vermemek için. Onun yanında paylama beni, ağrıma gidiyor.
Niye biliyor musun hayatım? Bu gece bu kulübü ben kapattım. Bu gece bizim gecemiz. İçelim. Sen de iç hadi. İç bari.
Sağ ol sevgilim, çok iyisin.
Bize bir taksi çağırın derhal.
Derhal.
Bende iki tane araba var. Ama adamlarımı yanımda istemedim. Çünkü bu özel bir gece.
Ah Allah'ım, erkeğim sarhoş oldu.
Ben senin erkeğin değilim. Ben bu fıstığın erkeğiyim.
Ay bilmem ki.
Kör olası gene mi ağlatacaksın? Ne istiyorsun benden? Niye kendini aşık ettin?
Şşt!
Niye?
Sarhoşken ağzımdan laf almaya çalışma ana. Bana senaryoyu değiştirdiğimi söyletemezsin.
Ah, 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 ah.
Kendimi bir rüyada gibi hissediyorum Ceylan. Bundan sonra çok mutlu olacağız.
Aşkı bana sen öğrettin Şehmuz. Senden önceki öğretmenlerim çok başarısızdı.
Hayatımın kadını. Sana daha neler öğreteceğim.
Ana! Şehmuz Bey'i mi aramıştın?
Evet, içeride mi?
İçeride ama meşgul. Yeni bir iş planını inceliyor.
Ben onun neyi incelediğini biliyorum artık. Çekil!
Kalkın ayağa. Beni dinleyin.
Aa, ne ayıp.
Ne arıyorsun burada ana? Niçin işi bozdun?
Her iş bozuldu Şehmuz. Adamlarımız çekti gitti. Biz saçma sapan ilişkilere girdik. İşlerimiz alt üst oldu. Ve bütün bunları Kel Behzat yaptı.
Kel Behzat mı? Benim eski erkek arkadaşım.
Ne yapmış Kel Behzat?
Kendi istediği gibi bir senaryo yazmış. Ve onu yönetmenin çantasına koyup asıl senaryo ile değiştirmiş. Her şeyi itiraf ettirdim.
Anlıyorum ana. Anlıyorum. Ben de bu kadına nasıl aşık olduğumu bir türlü çakamıyordum.
Kadınları boş ver. Bizi işimizden de ediyor alçak.
İşimizden mi?
Evet. İtiraf etti. Bundan sonra beni ev kadını, seni de sular idaresinde memur olarak yazmış.
Ne yani, mafya olayı bitti mi? O zaman hayatımız aile dizilerindeki gibi olur. Bin tane aile dizisi var be. Bizim ayrıcalığımız kalmaz.
Acele etmeliyiz. O alçağa engel olmazsak yakında bana börek tarifi yaptırır, sana da hava raporu okutabilir.
Haklısın ana. Senaryoya neler yazdığını bilmiyoruz.
Hiç de fena roller yazmamış. Bence mahsuru yok.
Dinle Ceylan. Sakin olmalıyız ve ayrılmalıyız. Yoksa hep birden yok olacağız.
Allah'ım, bu yaştan sonra neden bir sudan komedide oynamıyorum? Bu ne gerilimli bir dizi tanrım!
Peki ana, gidelim. Aa! Bu benim sekreter. Reklamlara çıkmaya başlamış.
Bu da o alçak Behzat'ın işi.
Cırt çamaşır suyu. Çok iyi. Cız yağları. Çok iyi. Çıtır bisküvileri. Çok iyi. Peki ana dizisi? Hmm, çok kötü. yirmi altı haftadır süren ve özellikle gençlerin sevdiği bu diziyi asla izlemeyin. Tuhaflıklar anada, saçmalıklar anada, alışılmadık espriler anada, ana rezalet dizi. İzlemeyin.
Bu da Kel Behzat'ın işi değil mi ana?
Evet Şehmuz. Ah, inşallah o alçak yavruma bir kötülük yapmamıştır. Akif'im ne durumda acaba?
Evet, fotoğraf işi bitti. Şimdi doğru nikah dairesi.
Tamam hakim.
Gazla Şehmuz, gazla. Kel Behzat'ı evinde yakalayalım.
Benim sekreteri de kurtaralım.
Hem sekreteri hem de kendimizi kurtaralım.
Sekreter hanım, portakalınız hazır. Bu defa doğru söyledim.
Hayır efendim, yanlış söyledin. Sekreter değil. Onun adı Aylin. O benim canım. Ona reklam filmi çevirttim. Yakında dizide yaptırırım. Artık Ana ile Şehmuz'u piyasadan sildiğime göre ne istersem onu yaptırırım. Yaşasın kötülük!
Kötü Behzat cezasını çekecek. Gazla Şehmuz.
Gazlayamam. İleride polis var, baksana.
Kel Behzat'a yetişemezsek mahvolduk.
Hay Allah. Sırası mı?
İyi günler. Bu kadar süratli şekilde nereye gidiyorsunuz?
Kel Behzat'a gidiyoruz.
Hatalısınız. Hata...
Sürat yaptık.
Hayır, yanlış yaptınız. Senaryo Behzat'ta değil ki, yönetmende. Siz asıl yönetmene gidin.
Çok doğru söylüyorsunuz memur bey.
yirmi altı haftadır bu filmi çekiyorum. Hiç böyle çuvallamadım. Ne oluyor, ne bitiyor aklım almıyor.
Oğuz, kes filmi kes, devam etme. Her şeyi Kel Behzat mahvetti.
Sana kendi yazdığı senaryoyu vermiş. Ver şu iğrenç senaryoyu. İşte bu kadar. Bütün saçmalıklar sona erdi.
Dur diyorum sana, dur!
Aa, benim ne işim var bu arabada ya? Hayda, üstüme iyilik sağlık. Allah Allah.
Ne diye evlenecekmişim seninle be? Sen daha dünkü çocuksun.
Beni Allah kurtardı, Allah! Ben seninle evlenecek çocuk muyum?
Hadi oradan. Unuttun mu? Az mı yalvarmıştın? Ben zaten Şehmuz'a aşığım.
Aman güle güle. Kime istersen ona git hadi.
Allah Allah!
Alçak adam az kalsın beni de kandıracaktı. Seviyormuş da bilmem ne de. Yalancı dolma ne olacak?
Gidersen git ya. Ben zaten Ceylan'ı seviyorum. Gene başaramadım.
Filmi kurtardınız. Size teşekkür ederim.
Bir şey değil yönetmen. Bunlar ufak işler.
Oh be! Sonunda yine herkes kendi kişiliğine döndü.
Artık kaldığımız yerden devam edebiliriz değil mi ana?
Tabii ya. Nasıl yani?
Dinle ana. Seni seviyorum. Eğer benimle evlenecek olursan... Yani şey... E...
Aha, ben bu filmi yirmi beş kere daha görmüştüm.
Yapma yahu. Hepsini seyrettin mi?